Merhaba, bu görmüş olduğunuz bir zincir bağı. Usturmaçamın fazla olan halatını toparlamak için el ayak altında durmasın diye yaptığım bir zincir bağı. Salık olan ipi 6'da 1 oranında kısaltıyor. Çok pratiktir. Yapımı da oldukça kolaydır. Hadi gelin bakalım bunu nasıl yapıyoruz. Zincir bağını yapmak çok kolaydır. Gördüğünüz gibi bir halka yapıyoruz. Sonra ikinci yaptığımız halkayı bir önceki yaptığımız halkanın içinden geçirerek bu halka serisine devam ediyoruz. Yaptığımız halkaları devamlı bir önceki halkanın içinden geçirerek ipin sonuna kadar geliyoruz. 60 metrelik bir halatı bu şekilde yaparak 10 metreye kadar düşürüyoruz. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. En sonuna geldiğimizde de ipin ucunu son halkanın içinden geçirerek zinciri kilitliyoruz. Bakın ne kadar kolay. Evet. Görüntü olarak da çok düzenli, temiz. El ayak altına dolaşmayacak. Çözmek için de son yaptığımız halkayı çekerek zinciri açıyoruz. Bu kadar basit. Hadi gelin şimdi hep birlikte tekrar bakalım. Ne yapmıştık? Önce bir halka yaptık. Sonra diğer ipi halkadan geçirerek tekrardan devam ediyoruz. İsterseniz siz de bunu birkaç kere böyle boş iple pratik yaparak el becerinizi arttırabilirsiniz. Bunu değişik yerlerde kullanabilirsiniz. En çok tercih edilenlerden biri de can simitlerinde yapılır bu zincir bağı. Bu zincir bağını can simidine yaptığınız zaman can simidi attığınızda kendiliğinden çok kolay bir şekilde açılır. Uzak mesafelere kadar can simidini atabilirsiniz. Zincir bağını bağlarken dikkat etmeniz gereken birkaç nokta daha var. Onları da hatırlatmadan geçemeyeceğim. İlk olarak halkanızı yeterince büyük olduğundan emin olun. Aksi takdirde bu bağı bağlamak biraz zor olacaktır. Bağı bağladıktan sonra sıkı olduğuna emin olun. Aksi takdirde usturmaçanız gevşeyebilir. Sevgili deniz dostları, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.